Yağmur damlacıkları. Bir bahar akşamında balkonda otururken o enfes mis kokunu hissetmiştim yürekten. Hoş bir görüntüm vardı nazlı nazlı akar yağarken. Görüntün çok güzeldi, bayıldım seyrederken. O güzel yağışına hayran hayran bakarken durmadan yağıyordun gök gürleyip dururken. Öyle muhteşemdin ki şarıl şarıl akarken. Öyle coşkuluydun ki gökyüzünden yağarken. Her damlar yeryüzüne rahmet ve berekettir. İnsanlar senin için diyor bu bir rahmettir. Her yağmur damlacığı Rabbimden bir nimettir. Sen olmadığın zaman hayat ancak zahmettir. Bulutlar arasından süzülerek inersin. Suya hasret toprağı sular sevindirirsin. Toprak altında yatan tohuma can verirsin. Her şey seninle güzel, bu yüzden çok değerlisin. Bazen de hiddetlenir, oldukça çok kızarsın. Şimşek çakar, gök gürler, çok şiddetli yağarsın. İnsanlar üzerine adeta kin kusarsın. Dereleri doldurur, gürül gürül çağlarsın. Her önüne geleni sürükler götürürsün. Birçok masum hayvanı mahveder öldürürsün. Her şeyi dümdüz eder, adeta süpürürsün. Böyle kızgın halini bazen çok sürdürürsün. Her şeye rağmen seni oldukça çok severim. Yağdığın zamanlarda balkondan seyrederim. Hafif yağdığın günler evden çıkar gezerim. Hafif hafif ıslanır, hoş bir zevk hissederim.